Daisy gel buraya. Gel. Gel. Hayır. Gel buraya. Gel. Daisy. Gel kızım buraya. Gel. Gel. Minnoş gel. Gel. Evet arkadaşlar. Dün yağan yağmurda sokağa atılmış olan bu yavrumuzu aldık, sahiplendirdik. Daha doğrusu şirketimize sahiplendirdik. Böyle koskocaman özgür alanda kendine oyunlar oynuyor. Gördüğünüz gibi arazimiz bayağı bir geniş. Bayağı bir geniş alana sahip. Bu da bizim misafir arkadaşımız Şakir. Daisy. Gel, gel buraya. Gel kuzum benim, gel. Gel. Sen Şakir'den korktun mu? Ha? Of, aslanım benim. Kim o? Kim geliyor? Kim o? Kim o? Daisy kim o? Tut. Daisy kim o? Evet. Yani biri büyük biri küçük diye önyargıda bulunmayın arkadaşlar. Bu ikisi de oyun oynamayı seven cins köpekler. Gördüğünüz gibi bu gördüğünüz arkadaş boyundan büyük işler yapıyor. Az önce bu karşıdaki köpeğe saldırdı. <coughs> Şakir gel buraya. Şakir. Şşt. Buraya gel. Şakir gel buraya. Hayır. Gel buraya.
Daisy. Daisy. Senin başına ne geçti öyle? Dur, dur, dur. Gel. Gel buraya. Daisy. Şakir. Gel buraya. Hadi gel. Daisy yürü. Hadi yürü Daisy, gidelim. Ayağıma dolanma, gel. Şakir, buraya gel. Daisy. Kim o? Kim o Daisy? Şakir gel buraya. Şakir gel buraya. Sen dur, sen dur, sen gelme. Minnoş sen gelme. Şakir gel buraya. Gel oğlum gel. Korkma, gel buraya. Aferin sana.
Hadi gel. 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 Şşt. Korkutma. Hayır. Şakir. Gel buraya. O daha yavru. Buraya gel. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz yavru dün yağan yağmurda dışarıda kalmıştı. Dışarı atılmıştı. Biz şans eseri bulduk. Çalıştığımız şirketin böyle kocaman alan olduğu için aldık, getirdik, sahiplendik. Ve ona yuva olduk. Karnını doyurduk. Yer yaptık. Ee, sıcak bir ortam ona sunduk. İnşallah bir aksilik olmasa burada bizimle beraber hayatının geri kalanını sürdürecek. Evet. Bu da bizim diğer baktığımız köpek. Tabii pek burada kalmıyor. Kafasına göre geziyor dışarılarda. Dolaşıp geliyor geri. Golden Retriever cinsi. Çok hoyrat büyümüş, yetiştirilmiş. Şakir gel buraya. Gel. Canı nasıl istiyorsa öyle davranıyor. Gel buraya. Aferin, otur. Otur oraya. Otur. Otur oğlum. Evet. Daisy gel buraya. Gel. Yavaş gel buraya. Dur.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Devamı gelsin istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip ve yorum yapmayı unutmayın.